Testin son sorusuna geldik. Uzun ama kolay bir soru. Birim kareli bir zeminde bazı birim karelerin köşe noktalarının birleştirilmesiyle çizilen çokgenlerin alanları pik teoremiyle kolayca bulunur. Böyle bir çokgenin iç bölgesindeki nokta sayısı i, kenarları üzerindeki nokta sayısı k ise çokgenin alanı i artı k bölü 2 eksi 1 işlemin sonucuna eşittir. Aşağıda da bir örnek verilmiş. Şimdi 1'e bakalım. 1'de içinde bir nokta var. 1 artı. 2'de içinde nokta var mı? Yok. Üçüncüde içinde bir nokta var. 1. Dördüncüde içinde bir nokta var. 1. Şimdi kenarları üzerindeki noktalara bakalım. Birincide 1, 2, 3, 4 nokta var. 4 bölü 2 eksi 1. İkincide 1, 2, 3, 4, 5 nokta var. 5 bölü 2 eksi 1. Üçüncüde 3 nokta var görüyorsunuz. 3 bölü 2 eksi 1. Dördüncüde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nokta var. 8 bölü 2 eksi 1. Burası 2 olur. Burası 3 bölü 2. Burası 3 bölü 2. Burası da 4 olur. Bize diyor ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde alanları toplamı tam sayı? 1 ile 2'nin toplamı tam sayı mı? Hayır. 1 ile 3'ün? Hayır. 2 ile 3'e bakın arkadaşlar. 3 bölü 2, 3 bölü 2 daha alanlar toplamı tam sayı. Dolayısıyla cevap, düzeltiyorum, 2 ve 3 olur. Ceyhan seçeneğidir deriz.